Kahramanmaraş merkezli altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde meydana gelen deprem sonrası Malatya'da yaraların sarılması ve şehrin yeniden inşası için çalışmalar hız kesmeden devam ediyor. Malatya Valisi Seddar Yavuz, Yeşilyurt ilçesinde bulunan İkizce bölgesinde yapılan deprem konutlarını inceledi ve yapılan çalışmalara ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde devletin tüm imkanlarının deprem bölgesi için seferber edildiğini belirten Vali Yavuz, depremzedelerin güvenli ve modern konutlara yerleştirilmeleri için büyük bir gayretle çalışıldığını ifade etti.
altı Şubat tarihinde meydana gelen depremden sonra Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde devletimiz tüm imkanlarını deprem bölgelerine seferber etmiş ve Malatya'mızda yeniden inşa ve imar faaliyetleri başlamış. Hemşehrilerimize sıcacık yuvalarını buluşturmak üzere yoğun bir gayret ve çalışmaya devam ediyoruz. Bugün İkizce bölgesindeki konutlarımızı tüm ekibimizle birlikte bir kez daha gezdik ve altyapı çalışmalarını tekrar gözden geçirdik ve koordine ettik. Bu bölgede bugüne kadar on bir bin sekiz yüz doksan yedi konutu ihale ettik. sekiz bin beş yüz on konutun inşaatını tamamladık ve dört bin iki yüz sekiz konutun da anahtarlarını hak sahiplerine teslim ettik. Ve gördüğünüz gibi hemşehrilerimiz sıcak yuvalarına kavuştu. En büyük sevincimiz elbette depreme dirençli, modern, yeni inşa faaliyetleri yapıyoruz. Bir taraftan şu anda sözleşme imzalanıp anahtarları teslim ediliyor ve hemşerilerimizin biraz ön-, bir an önce kalıcı konutlarına geçmelerini arzu ediyoruz. Tebligatları bu yüzden hızlandırıyoruz. Kura çekiminden itibaren kırk beş günlük bir süre söz konusu. Bu süreyi daha da kısaltarak bir an önce hemşerilerimizin bu güzel sıcak yuvalarına yerleşmeleri için de teşvik ediyoruz. Bu çalışmalarımız da hızla devam ediyor ve hemşehrilerimiz emin olsunlar. Verdiğimiz Sayın Cumhurbaşkanımızın topluma olan taahhüdünü mutlak surette biz burada gerçekleştirmek için yoğun bir çalışma içindeyiz. Malatya'da en büyük yıkım Şehrin en değerli olan ticaret ve konut alanlarına meydana gelmiştir. Dolayısıyla buraların ferdi olarak yapılması, ayağa kaldırılması, yeniden bir mimari ile şehir merkezinin daha iyi hale getirilmesi mümkün gözükmüyor. Bu nedenle rezerv alanlar ilan edilmiş ve rezerv alanlarda yeni bir mimari ile modern iş yerleri ve konutların içinde bulunduğu alanlar tasarlanmıştır. Ve şunu açık bir şekilde söylemek isterim ki geldiğimiz günden bu yana rezerv alanların tahliyesi ve yıkım faaliyetlerine büyük bir öncelik ve önem atfettik.
Açıklamasını yapın. Bu yazın girersin.